Ne arkadaşlar?
Bu nedir?
Ses kayıt
Ha, tamam.
Sevgili basın emekçileri, çok sevgili kamuoyu, bugün yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Bugün vesilesiyle bir basın açıklaması yapacağız. Biliyorsunuz uzunca bir zamandır Öğretmenlik Meslek Kanunu ile ilgili tartışmalar yoğun biçimde devam ediyor. Sınav yapıldı ve sınavın arkasından okullarımızda eğitim emekçilerinin önemli bir kısmı kederli bir hayatı sürdürüyorlar. Çünkü eşitsizlikler, ayrımcılıklar ve okullarda hiyerarşi yavaş yavaş inşa edilmeye başlandı. Bu bağlamda basın açıklamamızı sizlerle paylaşmak istiyoruz. Eğitim emekçileri hamasi nutuklar dinlemek değil, sorunlarına kalıcı çözümler üretilmesini istemektedir. Uluslararası anlamda beş Ekim Dünya Öğretmenler Günü tüm dünya öğretmenlerinin aynı anda kutladığı bir gün olmasına rağmen Türkiye'de on iki Eylül darbesi sonrasında ilan edilen yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü her yıl olduğu gibi bu yılda öğretmenlerin en temel ve acil sorunlarının görmezden gelindiği bir gün olarak kutlanacaktır. yirmi dört Kasım tarihinin Mustafa Kemal Atatürk'ün Millet Mektepleri Başöğretmenliğini kabul ettiği gün olması açısından tarihsel bir gerçekliği ve önemi olduğu açıktır. Ancak bu durum yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nün on iki Eylül darbecileri tarafından ilan edildiği gerçeğinin üzerini asla örtmemelidir. Bizler açısından yirmi dört Kasım tarihi bugün bu yönüyle on iki Eylül'ün karanlık zihniyetinin ve günümüzdeki temsilcilerinin oluşturmak istediği örgütsüz ve itaatkar öğretmen profilinin idealleştirildiği simgesel bir gündür. Öğretmenler yirmi dört Kasım'ı öğretmenlik mesleğini değersizleştiren ve itibarsızlaştıran, öğretmenlerin acil ekonomik sorunlarına çözüm üretmeyen, eşit işe eşit ücret ilkesini ortadan kaldıran, özlük haklarını zayıflatan, öğretmenler arasında ayrımcılığı ve eşitsizliği derinleştiren Öğretmenlik Meslek Kanunu düzenlemesi ile karşılamaktadır. Öğretmenler nitelikli okul, niteliksiz okul ayrımında olduğu gibi kariyer basamakları üzerinden yeterli öğretmen, yeterli olmayan öğretmen algısı yaratılarak değersizleştirilmelerine karşı meslek onurlarına sahip çıkmaya çalışmaktadır. Yüz binlerce öğretmenin geçim sıkıntısı yaşadığı, yüksek kiralar ve faturalar nedeniyle ay sonunu getirmekte zorlandığı bir dönemde öğretmenlere yönelik içi boş söylemlerin hiçbir anlamı kalmamıştır.
Bir A B D dolarının ortalama bir virgül doksan sekiz olduğu iki bin on üç yılında bin dokuz yüz yirmi iki bin dokuz yüz yirmi T L aylık alan dokuzuncu derece üçüncü kademedeki bir öğretmen maaşıyla dokuz yüz yetmiş A B D doları alabiliyorken bugün aynı derece ve kademede dokuz bin dört yüz yetmiş dört T L alan bir öğretmenin maaşı beş yüz dokuz A B D doları seviyesine inmiştir. dokuza üç derecedeki bir öğretmenin maaşı son on yılda dolar bazında mum gibi erimiştir. Benzer şekilde iki bin on üç yılında dokuza üç derecedeki bir öğretmen, öğretmen maaşı ile on dört çeyrek altın alabiliyorken şu anda aynı derecedeki öğretmenin aldığı maaşla ancak beş buçuk, beş buçuk çeyrek altın alabilmektedir. Eğitim ve öğret-, eğitim, öğretim ve bilim hizmeti alanında yıllardır büyük bir özveriyle görev yapan idari ve teknik personel, memur ve yardımcı hizmetler sınıfında çalışan eğitim emekçilerinin durumu çok daha vahimdir. Eğitim hizmetlerinin yürütülmesinde büyük emekleri olan ancak diğer eğitim emekçileri ile eşit haklara sahip olmayan bu arkadaşlarımız kendilerine yüklenen her türlü angaryayı tartışmasız yerine getirmek zorunda bırakılmaktadır. Eğitim hizmetleri sadece öğretmenlerle değil, memur, yardımcı hizmetli, idari teknik personel ile birlikte yürütülen bir ekip çalışmasıdır. Eğitim sen açısından eğitim ve öğretim süreçlerinde emek harcayan herkesin emeği ve önemi, e, emeği önemli ve değerlidir. Bu nedenle öğretmenler ile memur, yardımcı hizmetli, idari teknik personeli ayrı tutan, onların emeğini yok sayan her türlü yaklaşım ve uygulamanın karşısında olduğumuz bilinmelidir. Yıllardır dile getirdiğimiz temel taleplerimiz karşılanmamış ve yaşadığımız sorunlara kalıcı çözümler üretilmemiştir. Öğretmeniyle, memuruyla, yardımcı hizmetlisi, idari ve teknik personeliyle bir milyonu aşkın eğitim emekçisinin yaşadığı ekonomik, sosyal ve mesleki sorunları çözmek için yıllardır adım atmayanların, gerçek sorunlarımızı görmezden gelenlerin her yıl aynı cümlelerle tekrarladıkları bildik nutuklara, nutukları daha fazla dinlemek istemiyoruz. Eğitimde özellikle son yıllarda esnek ve güvencesiz ve angarya çalıştırma uygulamaları belirgin bir şekilde artmıştır. Ücretli ve sözleşmeli öğretmenlik, mülakat ve güvenlik soruşturmaları nedeniyle yaşanan sorunlar, beş yüz bini aşkın işsiz, ataması yapılmayan öğretmenin varlığı gibi temel sorunların çözümü noktasında bugüne kadar somut, hiçbir somut adım atmayanların takvimde sırası geldiği için öğretmenlere övgüler dizmesinin hiçbir anlamı yoktur.
Öğretmenlerimize insanca yaşayabilecekleri, nitelikli hizmet verebilecekleri çalışma ve yaşam koşulları yaratılmalı. Bunun için başta maaşlar olmak üzere mesleki ve özlük hakları insan onuruna yaraşır bir düzeye yükseltilmelidir. Siyasi iktidarın haksız ve hukuksuz bir şekilde OHAL K H K'ları ile ihraç ettiği eğitim ve bilim emekçilerinin işine, ekmeğine, çalışma hakkına ve geleceğine yönelik hukuk dışı tutumlar ve üç bin üç yüz yetmiş beş sayılı K H K'nın otuz beşinci maddesi üzerinden devam ettirilmektedir. K H K'lerle yaratılan haksız ve hukuksuz uygulamalara derhal son verilmeli, meslektaşlarımızın tüm haklarıyla birlikte işine ve öğrencilerine kavuşması için gerekli adımlar atılmalıdır. Ekonomik krizin çalışma ve yaşam koşullarını son derece ağırlaştırdığı bir dönemde ailelerin çocuklarını hangi zorluklarla okula gönderdiklerini çok iyi biliyoruz. Çocuklarımızı ve gençlerimizi okul içinde ve dışında bekleyen tehlikelerin, eğitim sistemini kuşatan ırkçı gerici uygulamaların en yakın tanığıyız. Yıllardır yaşadığımız sorunlara somut ve kalıcı çözümler üretilmesini istiyor, tüm eğitim ve bilim emekçilerinin ekonomik, sosyal, mesleki ve özlük sorunlarının çözülmesini talep ediyoruz. Hükümetin değil, halkın öğretmenleri olmak için mücadele ediyoruz. Dünyanın her yerinde eğitim emekçileri siyasi iktidarlara değil, halka ve öğrencilerine karşı sorumludur. İktidarın Öğretmenlik Meslek Kanunu gibi tüm antidemokratik uygulamalara ve dayatlama, dayatmalara rağmen hükümetin değil, halkın öğretmeni olmak için mücadele ediyoruz. Öğretmenlerin hükümet memuru haline getirilmek istenmesine, kariyer basamakları üzerinden bölünmesine, öğretmen ve eğitim emekçileri atamalarının siyasi torpil gölgesinde yapılmasına itiraz ediyoruz. Nitelikli eğitimin iş güvencesine sahip ekonomik ve ekonomik özlük ve demokratik hakları en gelişkin bir şekilde sağlanmış, geleceğe güvenle bakabilen öğretmenle mümkün olabileceği gerçeği dikkate alınmalı ve mesleğimizi itibarsızlaştıran Öğretmenlik Meslek Kanunu düzenlemesi derhal iptal edilmelidir. İktidar sadece öğretmenlerin değil, kötü ve sağlıksız koşullarda çalışan, hakları gasp edilen, tamamen hukuksuz siyasi kararlarla ihraç edilen, sürgün ve soruşturmalara maruz kalan bütün eğitim ve bilim emekçilerinin ekonomik, sosyal ve özlük haklarına çözüm üretmelidir. Eğitim Sen olarak bizlere dayatılan her türlü haksız ve hukuksuz uygulamanın eğitim ve bilim emekçilerinin birleşik, örgütlü mücadelesiyle kırılabileceğine inanıyor, haklarımız ve geleceğimiz için bütün eğitim emekçilerini ortak talepler etrafında birleşmeye ve birlikte mücadeleye davet ediyoruz.
Soru var mı arkadaşlarım? O halde basın açıklamamız burada sona ermiştir. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz değerli basın emekçileri.